Seçim güvenliğine inanıyor musunuz?
Sayılır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin %30'a yakın oy veriyor insanımız. Onun çıkardığı adaya %48 oy veriliyor. Bu partinin, bu organizasyonun 220 bin civarı sandıkta müşahidi var mı? Yok. Nasıl seçim güvenliğinden bahsedebiliriz? Ve o seçim güvenliğini siz sağlamıyorsanız ben mi sağlayacağım? Bana işinize gelince diyorsunuz ki sen oy alamıyorsun, masaya almam seni diyebiliyorsun. O zaman sandık güvenliği de sen sağla. Ya da bırak toplumu rahat, bana oy versin. Ben onun teşkilatını kurar, organize eder. Her sandığa müşahit koyar, altyapısını oluşturur, yazılımını yapar, algoritmasını ortaya koyarım ve internet dahi kesilse, interneti bile kapatsalar, kapalı devre kendi içinde haberleşen ağlarla birlikte bir tane oyu zayi etmem. Ben bunu bilimsel olarak yaparım, teknolojik olarak yaparım ve bunu 3 tane arkadaşımla yaparım. 5 kişiye gerek yok. Bunu 3 kişi yaparım.
Siz de bir el atın artık <laughs> siyasi olarak.
Yapalım da benim o kadar seçmenim yok ki, keşke olsa. <laughs> Benim o kadar seçmenim olsa bir oy kaçar mı? Vallahi kaçırmam.
Yani bir kere bu sorun çözülmediği müddetçe eğer bir illegallik varsa hiçbir şey olmaz zaten.
Yani uçmaları lazım.
İstediği kadar seçim yapılsın oyun varsa.
Ama denemekten vazgeçemeyiz.
Evet tabii mecburen.
<laughs> Ya şöyle bakın, ne deniyor? Oy namustur deniyor mu? Deniyor. O zaman insanlar size oy verdiğinde size neyini emanet etmiş oluyor? Namusunu. O zaman o namusu sana emanet eden kişinin namusuna sahip çıkacaksın.